Bugün sizi buraya davet etmemizdeki görüşeceğimiz konu, aktaracağımız konu pandemi ile ilgili belediyemizin, büyükşehirimizin yaptığı ve bundan sonra yapacağı sosyal desteklerle ilgili. Evet, pandemi bir seneyi geçti. Yani 2020'de başladı, 2021'de devam ediyor. Etkileri hakikaten esnafın üzerinde, piyasanın üzerinde var ve şimdi artık bir kapanma dönemindeyiz. Piyasadaki etkisi biraz daha hissedilir şu anda, daha fazla. Büyükşehir Belediyesi olarak biz 2 yılın içerisinde değişik birimlerde emlak istimlak olsun, ulaşım olsun, kadın aile sosyal hizmetleri olsun, mali hizmetleri olsun, destek hizmetleri olsun, kültür, AŞ ve SASKİ olmak üzere 2 yılın içerisinde toplam 44 milyon 400 bin lira katkımız olmuş. Bu katkılar bazı yerlerde yardım olarak, bazı yerlerde işte aldığımız kiranın alınmaması, ötelenmesi şeklinde, ulaşımda tam ulaşa açığını kapatma şeklinde değişik şekillerde bunlar piyasaya aksetmiş. Bugün geldiğimiz noktada Büyükşehir Başkanımız özellikle bu kapanma döneminde iş yerini kapatmak durumunda olan esnafın, özellikle de bunların çalışanlarının, garsonunun, işte başka berberin, çırağının, kuaförün, kalfasının, daha bunları genişletebiliriz, servisçilerin, bunların hakikaten mağduriyetleri var. Önümüzde de bayram. Büyükşehir olarak biz bir dokunuşta bulunalım. Bayrama biraz daha bu kesim rahat girsin istedik. Büyükşehir Başkanımızın talimatıyla biz Esnaf Sanatkarlar Odamızda bir araya geldik. Ne yapılabilir? Nasıl bir çerçeve çizilebilir? Burada belli iş kolları tespit edildi. Hakikaten bunlar dükkanlarını kapatmak durumundalar bayrama kadar. Bu arada en fazla etkilenenler bu sanatkar odamızın bize vereceği listenin üzerinden bu etkilenen esnafa, onların personeline, az önce saydığımız personeline direkt ulaştırılmak üzere Esnaf başına 1000 lira olmak üzere acil direkt mali katkıda bulunalım düşüncesi oldu. Bugün esnaf odamızda bu protokolü imzalayacağız. Esnaf odamız bize bu kesimi liste olarak esnafı bildirecek, ismini bildirecek. Bizim de arkadaşlarımız zaten hazırlıklarını yaptılar. Vakıflar Bankası ile anlaşmamız var. Kartımıza 1000'er lirayı yükletip esnafa vereceğiz. İstiyoruz ki bu bayram öncesinde yetiştirebildiğimiz kadar bu kesime paralar ellerine geçsin, alışverişlerini yapsınlar, bazı ihtiyaçlarını en aşağısından karşılayabilsinler. Bugünkü sizi davet etmemizin asıl konusu bu. Ben burada bu çalışmada biz geçen haftadan bu yana çalışıyoruz. Hakikaten esnaf odamız listeleri hazırlanmasında, tabii burada istiyoruz ki hakikaten aktif esnaflık yapan ama dükkanını kapatmak durumunda olan esnafa ulaşalım.
15 aydır sıkıntılı olan esnafımız.
Evet, uzun süredir sıkıntılı olan esnafımız. Bunlara ulaşalım, bunlara destek olalım istiyoruz. Burada Esnaf Sanatkar Odamız çalıştı. Onlar altyapısını hazırladılar. Ben onlara, başkanımıza teşekkür ediyorum burada bizimle beraber bu çalışmayı yaptığı için. Tabii bir de bunun kamu ayağı var. Bizde de bu işi yapan Sosyal Hizmetler Daire Başkanımız, bağlı Genel Sekreter Yardımcımız ekibimize de bu çalışmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. İnşallah bir yaraya merhem oluruz. Derdimiz budur. Sayın Başkanım buyurun.
Değerli basın mensupları, dünyanın başına musallat olan Covid-19'dan dolayı küçük esnaf ve sanatkarımız çok etkilendi. Çok zor durumlara düştüler. 15 aydır kapalı olan lokantacı esnafımız, erkek berberlerimiz, bayan kuaförlerimiz, servisçi esnafımız özellikle, servis işletmeleri, kahveci esnafımız, çay ocağı, bilardo salonları, hamam sauna, masaj salonları, halı sahalar, internet kafeler, kafe ve kafeteryacılar, bu esnaflarımız 15 aydır kapalı durumdaydı. İlk etapta belediyemizin bütçesine göre, ayırdığı bütçeye göre seçtiğimiz esnaflarımız bunlar. Esnaf başına tabii ki asıl amaç başta esnafımızın yanında çalıştırdığı işçilere vermek üzere biner lira esnaf başına belediyemiz uygun görmüşlerdir. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Demir Bey'e, Genel Sekreterimiz İlhan Bayram Bey ve arkadaşlara, emeğe geçen tüm arkadaşlara, esnaflarımız adına teşekkür ediyoruz. Bu bayrama yetiştirmek amacıyla başlandıydı bu işe ama yasaklar olduğu için biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı var. Bazı esnaflarımız kapalı, evlerinden çıkamıyorlar. Bayrama kadar verebildiklerimizi, yetiştirebildiklerimizi yetiştireceğiz. Bunun önü açık, açık derken yani bayramdan sonra da Haziran'ın 15'ine kadar esnaflarımız müracaat ettikleri takdirde bu paralar hesaplarına yatacak.
Bayramdan sonra.
İlk müracaat Esnaf Odaları Birliği'mize yapılacaktır. Esnaf Odaları Birliği'miz altyapıyı yaptı. Esnafımız IBAN numaralarıyla bize başvurduğu zaman Esnaf Odaları Birliği'ne hemen biz de belediyeye aynı gün onları takdim edeceğiz ve ertesi gün hesaplarına geçmiş olacak. Allah razı olsun diyoruz esnaflarımız adına. Bir nebze de olsa bir bayram öncesi faydası olacaktır. İnşallah Türk toplumu böyle el ele veren, birbirine sahip çıkan bir toplumdur. Büyükşehir Belediye'mize de teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Herhangi bir soru var mıdır? Buyurun.
Başkanım, kaç esnaf yararlanacak? Sizin bir kotanız, sınırınız var mı?
Bizim bu işle ilgili 10 milyon liralık bir bütçemiz var. Buna ayırdık. Ancak şu anda ne kadar gelir?
Şu anda bizim çalışmamız yetişsin diye Samsun Merkez.
Evet.
Samsun Merkez'de de 5000'e yakın, yani 4500 kişi civarında, ama acil olduğu için ileride bu ayrılan kaynak başka ne olabilir? Bakılabilir tabii ki. Bu aciliyeti önlemek için, bayrama yetiştirebilmemiz için Samsun merkez dahilindeki esnaflar,
Merkez ilçeler.
Evet.
merkez.
Tabii bu arada şunu da söyleyelim. Bizim 153 merkezimiz var. Buraya başvuran, mağdur olduğunu, hakikaten geliri olmadığını anlatan vatandaşlarımıza sadece bu çerçeveyle ilgili değil, bunun dışında da biz destek oluyoruz, yardımcı oluyoruz. O yol gene açıktır. O yol gene açıktır ama bu bayram öncesinde hakikaten mağdur olan, hakikaten evine şu anda bir gelir girmeyen esnafa bayram dolayısıyla seri bir şekilde ne yapabiliriz? Buna baktık. Şu ana kadar zaten 44 milyon liranın üzerinde bir bizim sosyal desteğimiz olmuş. Buna direkt olarak katkıda bulunacak böyle bir yolu, yöntemi belirledik.
Bizler esnafımızın yanında çalıştırdığı çırak ve kalfaları düşündüğümüz için bu veriler tamamen bizim elimizde olmadığı için, çünkü sigortası çalışanlar da var. Bunlara belediyemiz esnaf yanında çalışan diyerek değil de tüm fakir fukara amacıyla o grubun içine alarak onlara da yardım paketleri ulaştırdılar.
Şu anda devam ediyor bu Ramazan kolilerinin dağıtımı. Aynı zamanda evet, 20 bini buldu şu anda. Aynı zamanda bizim başka şeylerimiz de var ama başkanımızın genel şeyi sağ elin verdiğinin sol elin verdiğinden sol elin haberi olmasın şeklinde onlara söylemiyor. Daha fazlasına
Yani çırak ve kalfalar, mağdur olan çırak ve kalfalar bizim kanalımızda değil de direkt belediyeye başvurarak yardım paketlerini alabilirler.
gelebilir. Alabilirler. Her zaman o yola.
Bu nakit para şeklinde bu en fazla mağdur olan esnaf ve sanatkarlarımıza verilen bir şey. Bu da onların yanındaki çıraklarına bir bayram öncesi harçlık verebilirlerse ne mutlu.
Evet. Başka var mıdır?
Eyüp Başkanım, o iş kollarını tekrar bir
İş kolları, lokantacılarımız,
tamam.
erkek berberlerimiz, bayan kuaförlerimiz, servis işletmecileri, servisçi esnaflarımız, kahvehanecilerimiz, çay ocakları, kantincilerimiz, bunlar okullarda kapalı kaldılar, okul kantinleri. İşte halı sahalarımız, bilardo salonları, PlayStation salonları, internet kafeler, kafe ve kafeteryacılar. Bunlara bize Esnaf Odaları Birliği'mize başvuracaklar, IBAN numaralarını getirecekler bize. Banka hesap numaralarını bize getirdiği zaman biz de zaten kayıtları mevcut. Biz incelememizi yapacağız. Oradaki kayıtlarımıza göre doğruladığımız zaman bilgisayarımızda hepsi mevcut. Bizim bilgisayarımızda vergi dairesi de bize bağlı, vergilerinin açık olup olmadığını da görebiliyoruz. Oradaki teyidimizi yaptıktan sonra belediyeye o akşam bildirimimizi yapacağız. Belediye de ertesi gün hesaplarına geçecek.
Başvurular online açık değil mi başkanım? Size mi gelecek?
Bize gelmeleri lazım. Bize hesap numaralar. Çünkü bir imza almamız lazım. Bir başkası bir başkasının adına başvuru olmasın diye.
Anladım. Bu dönemde zor olmayacak.
Yani bu
Kısıtlamalarımız da zor olacak ya onun için.
yardımlarda biz direkt yerine ulaşmasını sağlamak amacıyla çok önemli buluyoruz. Yani direkt yerine bulsun. Onun için
Muafiyetle ilgili
Çekerler başkanım.
Nasıl?
Onu demek istedim başkanım.
Görev belgeleri yok.
İşte ben o yüzden açıklamamı yaptım daha önce. Bayrama kadar gelebilen gelecek. Bu mağdur olmayacaklar sonra. Bu hak onların hakkıdır. Bayramdan sonra zaten büyük ihtimal açılacağı gözüküyor. 17'si, bu 17 günlük kapanmadan sonra açılacak. Öyle gözüküyor. Halen başvurma imkanları olacak bize. Bu hak olarak bir belediye onlara sağladı.
Evet, evet.
Yani bayrama kadar gelemedi, alamadı. Önemli değil. Bayramdan sonra da açık. Örnek Haziran 15'e kadar, Haziran 15'e kadar başvurup bu paralarını alabilirler. Allah göstermesin. İstemiyoruz tabii. Dükkanlarımızı açmak istiyoruz. Bu 20 günlük kapanmadan sonra da tekrar bir kapanma yaşarsak tabii ki yine bir onu uzatma ya anlaştık, öyle bir protokolde öyle bir şeyimiz var.
Bakın
Mağdur olmayacaklar. Bu para artık alacaklar.
Yani kazanılmış hak oluyor bu esnaf.
Tabii tabii.
problem yoktur orada.
Problem yok orada. Tabii.
Aslında biz odamızda onun için çalışmak istedik. Şimdi en sağlıklı bilgi oradan gelir, en seri bilgi oradan gelir. Yoksa biz direkt kendimizi açardık bunu ama uzardı o zaman. Ya, kargaşa olurdu.
Kargaşa da olur.
Biz beraber hakikaten odayla güzel bir işbirliği bu konuda da yapacağız inşallah.
Sıkıntı olmayacak yani. Kimse, herkes ulaşabilecek.
Evet.
Evet.
Yeter. Mikrofonu alsak oradan şey yapsak. Bir saniye başkanım.
Haber mi?
Hayırlı olsun.
Allah hayırlı etsin. Niyetimiz var.
Şimdiden arkadaşlar görüşemezsek hepinize de hayırlı bayramlar diliyoruz. Artık Ramazan'ın sonuna doğru yaklaştık. Gördüğünüz gibi biz Büyükşehir Belediyesi olarak Samsun'da hayatın her alanına dokunmaya çalışıyoruz. Fiziki yatırımlar devam ediyor. Çok fazla reklamını yapmıyoruz. Bu başkanımızın tarzı. Sosyal çalışmalar devam ediyor. Bundan sonra da devam edecek. Bu kadar pandemi sıkıntıya rağmen gene sosyal hayat durmadan devam ediyorsa bunda merkezi hükümetimizin de Yerel yönetimlerimizin de hepsinin katkısı var. Tabii insanların birbirine olan aile dayanışmasının da etkisi var. İnşallah şu aşı işi de seri bir şekilde devam ediyor. Bu pandemiden hep birlikte kurtuluruz. Ondan sonra daha rahat çalışmalarımızı sizinle paylaşırız. Hepinize teşekkür ediyoruz. Zahmet ettiniz. Sağ olun.